Muğla'nın Fethiye ilçesine atanan Kaymakam Fatih Akkaya, Fethiye'deki görevine başlarken Kaymakamlık binası girişinde kurum amirleri tarafından çiçeklerle karşılandı.
Fethiye huzur evinizin sevimli sevimden hayırlı olsun Sayın Kaymakam. Şimdi Çankırı Çocuk Evleri Sitesi Müdürü Seda Çelik. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür. Mal Müdürü Erdal Çelik, hoş geldiniz Sayın Kaymakam.
Memnun oldum.
Başkan Harun Reşit Gençlik Spor Cemiyeti.
Memnun oldum abi.
Nüfus şefi, nüfus müdür vekili oldum efendim.
Yok mu müdürümüz? Var. Ne kadar kalabalık yazışları personel böyle.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Ben Somalı sizlere ve bana hayırlı olsun. Kendi kendime hayırlıyım. Allah güzel insanlar karşımıza çıkartsın burada. Güzel hizmetler etmeyi hep beraber nasip etsin. Her ayrıldığım yerde söylüyorum. Babamızın işini yapmıyoruz. Babamızın işini yapsak biraz kibir yapabiliriz. Buna hakkımız olur. Babam kazandı, ben harcıyorum. Ben amirim, ben kralım, siz de benim arabamsınız deyip eziyet edebiliriz. Ama babamızın işini yapmıyoruz. Devletimizin işini yapıyoruz ve bu devletin işini kaymakamlar tek başına yapmıyor. Bu odadaki ve bu odada bulunmayan kamu kurumları, STK'lar, odalarla beraber hep birlikte yapıyoruz. Bütün önceliğimiz de burada görev yaptığım süre boyunca devletin işini birlik beraberlik içinde, belki eşitler arasında birinci olarak sadece bir koordinasyon, bir orkestra şefi eşliğinde beraber halledeceğiz. Siz mutlu olursanız ben mutlu olurum, ben mutlu olursam Fethiye mutlu olur. Bu anlayışla inşallah hizmetlerimize devam edeceğiz. Fethiye ile alakalı arkadaşlar merak eder. Çok müdürlerimizi belki ilgilendirmiyor ama Türkiye'miz çok güzel bir ülke. 81 vilayetiyle, 900 aşkın ilçesiyle her biri ayrı ayrı güzel. Ama dünyaya açılan benim kendi şahsi naçizane fikrim, İstanbul'u kategori dışı bırakıyorum. Antalya'dır, bir dünya şehridir Antalya. İkincisi de bence Fethiye'dir, dünya şehridir. Yurt dışı bağlantılarıyla, oradan gelen misafirlerimizle beraber İnşallah o Fethiye'nin benim kendi küçüklüğümde, gençliğimde yakıştırdığım dünya şehri algısını, kalitesini doludur eminim zaten. Ama daha yukarılara çıkarmak için bütün kurumlarla beraber basınımızın da desteğiyle inşallah iyi yerlere getiririz. Bendeki Fethiye'nin algısı bu. İnşallah hayal kırıklığı da yaşamayız. Dünya kenti olarak görüyorum burayı. İnşallah başarılı oluruz.